Ben Serap Başpınar, işletmeme hoş geldiniz. Doğal taş ve gümüş üzerine.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Hı hı.
Ee, doğal taşı sordunuz. Ee, ben iki bin on yedi yılında bankacılıktan emekli oldum.
Hı hı.
Sonrasında Uzak Doğu'ya bir seyahat ettim ve orada doğal taşların şifasıyla tanıştım.
Hı hı.
Doğal taşların e, e, şifası ve beş element dengesi diye bir Çin tıbbının kullandığı bir yöntem var. Bu konuyla ilgilendim.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra geldim Türkiye'ye döndüğümde.
Ankara'da kendi yerimizi açtık bundan sonra, değil mi?
Evet, sonrasında bu bilgilerin ışığında doğal taşlar almaya başladım.
Hı hı.
Ve doğal taşları özel tasarımlarla, yani benzersiz kişiye özel tasarımlarla çalışmaya başladım.
Hı hı. Seri üretim şeklinde değil, tamamıyla kişiye özel burada yapıyoruz. Doğum tarihi bile dediniz. Bu bile etkiliyor aslında, değil mi doğal taşta?
Ay, aynen, aynen kişiye özel burcuna, beş element dengesine, Çin tıbbına, medikal gemolojiye, taşların içerisindeki elementlerin yapılarına göre
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir sürü faydası var aslında.
birçok birçok tasarım yapıyoruz.
Hı hı.
Doğal taşlar kadim bilgilerden, geçmişten günümüze birçok bilgi var. İbn Sina dahil doğal taşları şifalı tedavilerde kullanmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadim bilgiler bizlere birçok yol gösteriyor.
Yol gösteriyor aslında. Evet.
Eski Mısır'dan, geçmişten birçok bilgi var. Bu bilgilerin ışığında Çin tıbbı tamamen bu şekilde çalışıyor.
Hı hı.
Beş element dengesiyle iyileştirme yapıyor Çin tıbbı.
Çok güzel.
Bütün bunların ışığında ben de dedim ki öyle bir şey yapalım ki hem kişiye sağlık versin hem de kimsede olmayan çok benzersiz bir gümüş tasarıma sahip olsun.
Hı hı.